Amerika'dan hepinize yeniden selamlar sevgili dostlarım. Ben Anıl Ardıç, yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu aslında daha önce de çekmiş olduğumuz ama bu sefer daha detaylı inceleyeceğimiz Amerika'da çalışma izni başvurusu yapmak. Geçen sene başvuruyu yaptığımda konuyla ilgili öğrendiğim üstünkörü bir video hazırlamıştım. Bu sefer çalışma iznimi yenileyeceğim. Süreç de aynı olduğu için bu videomda daha detaylı olarak çalışma iznine başvururken dikkat edilmesi gerekenlerin neler olduğunu sizlerle paylaşacağım. Geçen seferki ilkti ve ilkin acemiliği vardı. O acemiliği şimdi atlattık. İkinci sefer başvurumuzu yapacağız ve bu başvuru sürecinde ihtiyacımız olanları da sizlerle paylaşacağım. Amerika'da çalışma iznine başvuru yaparken dikkat etmemiz gereken bazı unsurlar mevcut. Bu unsurlarla ilgili konuşacağız. Dikkat etmemiz gereken şeyler var. Bunlara özellikle dikkat edelim ki çalışma izni başvurusunu yaptığımız zaman sürecimiz daha da fazla uzamasın. Her yapılan yanlış ve hatada veya eksikte sizden yeni belgeler, yeni isteklerde bulunacaklar ve süreciniz ister istemez daha da fazla uzayacak. O yüzden elimizden geldiği kadar başvurularımızı yaparken sadece bu konuyla ilgili değil, Amerika içerisinde resmi başvurularımızı, herhangi bir başvurumuzu yaparken elimizden geldiği kadar doğru belgeler, doğru şeylerle başvuru yapalım ki işlemlerimiz daha da fazla uzamasın. Bildiğiniz gibi Amerika'da tecrübe ettiğim konularla ilgili sizlere video hazırlamaya gayret gösteriyorum ve sorularınızda elimden geldiği kadar cevap veriyorum. Bilmiyorsam öğreniyorum, videosunu yapıp öyle cevaplıyorum. O yüzden bunun gibi videolar ve bundan sonraki gelecek videolardan haberdar olabilmek için hemen şimdi abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Fazla vakit kaybetmeyelim. Videomuza hadi başlayalım. Amerika'da çalışma iznine başvurabilmeniz için arkadaşlar belli başlı vize türleri var. Bu vize türlerine sahip olmanız gerekiyor. Tabii biz burada Amerika'da çalışma izni başvuracaklarla ilgili sohbetimizi yaparken bu izin tamamen birazdan sayacağımız vize türlerine sahip olan arkadaşlarımız için geçerli. Yani bu vize türlerinden herhangi birine sahip değilseniz çalışma iznine maalesef başvuramazsınız veya herhangi bir vizeye sahip değilseniz zaten çalışma iznine başvuramazsınız. Bizim anlattığımız olay tamamen Amerika Birleşik Devletleri'ne vizesi ile birlikte pasaport kontrolünden geçmiş olan arkadaşlarımızın başvurabileceği sistemdir. Farklı yollardan gelen arkadaşlarımız da belli süresi var bu işlemlerin. O süreçleri tamamladıktan sonra yine bu yolla çalışma iznine başvuracaklar. Onların da izlemesinde tabii ki de fayda var. Onlar da bu işlemleri süreçlerini tamamladıktan sonra yapabilirler. Bu tarz videolara yaparken bu işlerin danışmanlığını yapan bir arkadaştan çok saçma bir mesaj aldım dostlarım. Bu konularla ilgili bilgileri daha az vermem gerektiğiyle ilgili. Çünkü kendileri bunlarla ilgili işler yapıyormuş, danışmanlık veriyorlarmış. Yaptıkları işler ayrıdır, onlara saygımız var apayrı. Ancak bizim de bu bildiklerimizi birbirimizle paylaşmamız ve ücretsiz olarak da yapabiliyorsak bunu yapabilmek en doğal hakkımız. O yüzden ben sizlere bu işi ücretsiz olarak nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Tabii başvuru ücretsiz değil bu arada. Bir önceki videomuzda da bahsettik. Birazdan da bahsedeceğiz. Başvuru ücretsiz değil ancak danışman desteğiyle bu işi yaparsanız eğer ekstra bir de danışmanlar sizden bir miktar ücret talep ediyorlar. Yani normalde ödeyeceğinizden biraz daha fazla danışmana da ödemiş oluyorsunuz. Hiç gerek yok böyle bir şey arkadaşlar. Çok basit bir sistem.
Sadece doldurmanız gereken formlar, fotokopisini çekmeniz gereken evraklarınız mevcut. Bu evraklarınızın fotokopisini çekeceksiniz, formlarınızı dolduracaksınız, postalayacaksınız, gidecek. Ara bir danışmanlık şirketine herhangi bir ekstra ücret ödemenize gerek yok. Zaten bu işlemin ücreti 410 dolar. Her yenilemenizde ödemeniz gereken miktar 410 dolardır. O yüzden aracı kuruluşlara, danışmanlara bu ücreti kaptırmamak adına ne yapıyoruz? Kendimiz bunu size elimden geldiği kadar açık bir şekilde anlatıp daha az parayla işlemlerinizi yapmanız için size yardımcı olmak, bu bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve bu konuda da çok mutluyum. Bunları size ulaştırabildiğim için de çok mutluyum, çok keyifliyim. Her neyse, daha fazla lafı uzatmayalım. Gelin isterseniz önce Amerika Birleşik Devletleri'ne girdikten sonra çalışma izni alabilecek vize türlerini şuradan size okuyayım. Liste biraz uzun, o yüzden okuyacağım. Bu vize türlerinin arasında J1 ve J2. Ben de bu türün içerisine giriyorum dostlarım. F1, E2, E3, L1, M1, G1, G3, O1, B1, H1 ve H1'in eşi. Bu vize türlerine sahip olan arkadaşlarımız bu söyleyeceğimiz çalışma iznine başvurabilirler. Ben J2 için, J2 için başvurumu yapıyorum. Jandarmanın J'si daha doğrusu J2 için başvurumu yapıyorum. Ama diğer vize türlerinde bulunan arkadaşlarım yapacağınız işlem benim yaptığımla aynı. Sadece formu doldururken vize türünüzü, statünüzü farklı olarak forma işleyeceksiniz. Çalışma iznine başvuru yapabilmeniz için yapmanız gereken ilk şey uscis.gov'a girmek dostlarım. Siteyi açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak direkt zıplayabilirsiniz oraya kısa yoldan. Oraya girdikten sonra yapmanız gereken arama kısmına I-765 yazmak. I-765 yazıp aramaya tıkladığınız andan itibaren sizi bir sayfaya aktaracak ve o sayfada bir form çıkacak önünüze. O formun adı I-765 formu. O formu indireceksiniz ve o formu dolduracaksınız arkadaşlar. O form biraz karmaşık, biraz uzun bir form. Ancak onun detaylarını isterseniz Google'a yazarak nasıl doldurabileceğinizle ilgili videoları takip edebilirsiniz. Bununla ilgili bir video yapacağım. Belki bu videoyu paylaşmadan önce o formun nasıl doldurulacağını, daha doğrusu burada birkaç form daha var. O formların nasıl doldurulabileceği ile ilgili belki böyle ekran görüntülü bir de bir video paylaşırım veya bu videonun hemen arkasına onu paylaşırım. Onu da kanalımdan takip edebilirsiniz. O formu doldurmanız şart. O form olmadan kesinlikle başvuru yapamazsınız. O formda doldurduğunuz bilgilere de özellikle dikkat edin. Kesinlikle doğru olsun, eksiksiz, doğru bir şekilde bilgilerinizi forma girin. Formda eksik bilgi veya yanlış bilgi bulundurmayın. Yanlış bilgi yazmayın. Bunlara çok dikkat edin. Bunlar önemli şeyler. Daha sonra bunlarla ilgili problem yaşarsınız. Onları yaşamamak adına her şeyi tamamen doğru, düzgün bir şekilde yapmaya gayret gösterin. Daha sonra başta da bahsettik. Bunun bir ücreti var dedik arkadaşlar. Peki bu ücreti nasıl ödeyeceğiz? Çünkü bu ücreti de başvuruyla birlikte ödemiş olmamız veya başvuruyla birlikte ödemeyi başlatmış olmamız gerekiyor. İki yöntemi var bunun dostlarım. Birincisi çek ile ödeme. Bankadan alacağınız bir çek ile ödeme. İkincisi de kredi kartı ile ödeme. Önce çekten bahsedelim. Ben ödemeyi çekle yapıyorum. Burada bankalara gittiğiniz zaman dostlarım, hesabınız bulunan bir bankaya gittiğinizde çek istiyorum dediğinizde size bir çek verecektir. Birkaç adet. Kaç tane istediğinizde soruyorlar. 2, 4, 6, 8.
Bazı bankalar bundan ücret talep ediyorlar, bazıları etmiyorlar. Ben bankama bu 4 adet çek için 2 dolar ödedim. Daha sonra da aldığım bu çeki doldurup üzerine 410 dolarlık para çekebileceklerine dair doldurup zaten alacak kurumun ismini vesairesini de yazıyorsunuz. Çek nasıl doldurulur? Bununla ilgili de büyük ihtimalle form doldurulan videonun arkasına onu da eklerim veya ayrı bir video yaparım. Bunlar önemli şeyler. Bunları niye bugüne kadar yapmadım bilmiyorum. Bak atlamışım. Amerika'daki çek nasıl doldurulur? Bu bahsettiğimiz I-765 formu nasıl doldurulur ve diğer formlar nasıl doldurulur? Bunlarla ilgili videoları arka arkaya sıralayacağım. Dediğim gibi ya bu videodan önce ya bu videodan sonra zaten onları göreceksiniz. Çekinizi doldurduktan sonra çekinizi dosyanıza koyup USCIS merkezine postalayacaksınız. Eğer çekle ödemek istemiyorsanız, kredi kartı ile ödemek istiyorsanız bunun için de doldurmanız gereken bir form var. Bu formun adı da G1450 formu. Yine bunu da USCIS sayfasının arama kısmına G1450 formu yazdığınızda açılan sayfadan bulacaksınız veya yine açıklamalar kısmında zaten tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Ben açıklamalar kısmına onların kısa yollarını da eklemiş olacağım. O formu doldurup orada sizden kredi kartı bilgilerinizi vesairenizi isteyecek. O kart numaranız, son kullanma tarihi vesairesi ve sizden bu parayı çekeceğine dair bir onay imzası isteyecek. Siz bu onaylı belgeyi, daha doğrusu formu göndereceğiniz dosyaya koyacaksınız. Onlar da karşı tarafa ulaştığı zaman hesabınızdan bu parayı, kredi kartınızdan bu parayı çekmiş olacaklar. Bu iki seçenekten birini kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben çek kullanıyorum, çek gönderiyorum. Benim için en kolayı bu. İşte tekrar form indir, form bas, işte onu yaz vesaire, onunla uğraşmıyorum. Direkt zaten çeki gönderip o işlemi hızlı bir şekilde hallediyorum. Benim için en rahatı bu. Tabii bu işlemlerle birlikte bir evrak listemiz de var. Bu iki kısmı atladıktan sonra formu doldurdunuz. Bu evraklarımızdan biri. İşte parayı nasıl göndermeniz gerektiğine karar verdiniz. Ya çek oluşturdunuz ya kredi kartı için form doldurdunuz. Onu da kenara koydunuz. Daha sonra dosyamızın içerisine göndermemiz gereken belgeleri de sıralıyorum. Bu belgelerden bir tanesi I-94 formu. Zaten bu form oldukça önemli bir form dostlarım. Bu formu doldurduktan sonra, daha doğrusu bu formu edindikten sonra bir yazıcıdan yazdırıp sürekli yanınızda bulundurun. Birçok yerde ihtiyacınız olacak. Bu aşamada da bu işlemi yaparken de size verilen numarayı da saklayın. Çünkü biraz önce bahsettiğimiz I-765 formunu da doldururken yine bu numaraya ihtiyacımız olacak. I-94 formu oldukça önemli. I-94 formu şudur arkadaşlar. Sizin Amerika'ya girdiğiniz gün, tarih, saatin kayıtlı olduğu, giriş tarihinizin kayıtlı olduğu formdur. Aslında bu pasaportunuzda mühürlü olarak görünse de resmi sistemde giriş tarihinizi bulunduran o formu beyan eder bu kağıt. Ve onu dosyanıza koymak için kenarda bulunduracaksınız. Buna erişebileceğiniz linki de açıklamalara bırakıyorum. Bunun yanında ihtiyacımız olanlardan biri DS 2019 formu. Zaten buraya geldiğinizde bu sizin elinizde olacak bir form. Bu formun fotokopisini çektireceksiniz. Bu formu da fotokopisini çektirdiğiniz kısmı, orijinalde değil fotokopisini dosyanıza eklemek için kenara bırakın.
Eğer evliyseniz, eşinizle geldiyseniz eşinizin DS 2019 formu da birlikte olacak. Onu da print edip kenara koyacaksınız. Evliyseniz dedik, evliyseniz evlilik cüzdanınız. Evlilik cüzdanınızın İngilizce olması gerekli dostlarım. Bir arkadaşımız bununla ilgili bir mail atmıştı bana. Bir önceki videomu izledikten sonra olduğu gibi göndermişler. Sanıyorum İngilizce değilmiş, Türkçe Fransızca yazan bir belge. Daha sonra USCIS tekrar belgenin İngilizceye çevrilmiş halini kendilerinden talep etmişler. O yüzden Türkçe İngilizce değilse evlilik cüzdanınız, tercümandan bunu İngilizceye çevirttirebilirsiniz. Bunu da Türkiye'den bir tercüman üzerinden yaparsanız sizin için daha ucuz olacaktır. Ama eğer zaten Türkçe İngilizce ise fotokopisini çekip gönderebilirsiniz. Tabii bütün evlilik cüzdanının tüm sayfaları değil. O baştaki sizin olduğunuz, isimlerinizin olduğu ve artık birkaç sayfada yazılı olan sizin beyanlarınızın bulunduğu o birkaç sayfayı göndermeniz yeterli. Bunun dışında göndermeniz gereken diğer belge pasaportunuzun ön yüzünün fotokopisi. Pasaportunuzun o sizin o kimlik olarak kullandığınız o ön yüzünün fotokopisini çekeceksiniz ve size verilen vizenin fotokopisini de dosyanıza ekleyeceksiniz. Yine evliyseniz eşinizinki de dahil olacak buna. Bulundurmamız gereken, sahip olmamız gereken formlardan bir tanesi de G1145 formu dostlarım. Bu formu da yine USCIS'ten bulacaksınız veya aşağıda zaten linki var, oradan tıklayıp direkt gidebilirsiniz. Bu form nedir? Bu formda sizden iletişim bilgileri ister. Ev adresiniz, telefon numaranız, mail adresiniz vesaireniz bu bilgileri ister. Bunu istemelerinin sebeplerinden biri size verecekleri çalışma izni, kimlik kartını gönderecekleri adresi teyit ederler. Telefon numaranızı teyit ederler. Size ulaşabilecekleri bilgileri teyit ederler. Çok özen gösterin doğru olmasına, yanlış adres vermeyin, yanlış telefon numarası vermeyin. Sizden eğer olur da ekstra bilgi isteyeceklerse yine o adrese posta gönderecekler. Vereceğiniz adrese veya çalışma izninizi o adrese gönderecekler. O yüzden bu formu doldururken verdiğiniz adres bilgilerine çok dikkat edin. Doğru olduğundan emin olun. Bu formu da dosyanıza koydunuz. Bir diğer formumuz, daha doğrusu bir diğer kağıdımız diyeyim, niyet mektubu. Bir niyet mektubu yazmanız gerekiyor dostlarım. Çalışma iznini neden istediğinize dair bir niyet mektubunuz olmalı. Bu niyet mektubunda çalışma iznine neden ihtiyacınız var? Yani bunu böyle güzel bir dille, hani Amerika'dayım, burada iş hayatının nasıl olduğunu öğrenmek istiyorum gibi. Hani paraya ihtiyacınız olduğundan değil de burada çalışma hayatının içerisinde bulunup tecrübelenmek, daha yeni şeyler öğrenmek, daha iyi şeyler öğrenmek gibi yuvarlak böyle hoş, güzel dille bir niyet mektubu yazarsanız, tabii mektup diyoruz ama böyle uzun uzun yazmanıza gerek yok. Probleminizi anlatan, yani çalışmak istiyorum çünkü iş hayatımda kendimi geliştirmek istiyorum, mesleki hayatımda kendimi şeyler öğrenmek istiyorum vesaire gibi yuvarlak şeyler yazabilirsiniz. Yine Google'a bununla ilgili araştırma yapıp Google'dan da örnek mektuplar, örnek şeyler bulabilirsiniz. Bunların tamamını yaptıktan sonra yapmanız gereken şey bu evrakların hepsini toplayıp postaya gidip bu evrakları postalamak. Ha bu arada şunu da ekleyeyim atlamadan. Postaya gittiğinizde bir de ekstra zarf götüreceksiniz. Ekstra zarf onlara teslim edeceksiniz dosyanızla birlikte.
O da size gönderecekleri kartın posta ücretini alacak sizden. Pul ücretini. Çok da büyük bir şey değil. Birkaç dolarlık bir şey. Sizden onun pul ücretini alacak. Onlar size postayı gönderirken onun parasını da siz <laughs> ödemiş olacaksınız. Bir de böyle bir durum var. Bilginiz olsun. Giderken postaya yanınızda fazladan bir tane de zarfınız olsun. Onlar zaten gerekli işlemleri sizin için yapacaklar. Hiç merak etmeyin. Bu evrakları topladınız ve göndermeniz gerekiyor. Nereye göndereceksiniz? Evraklarımızı topladık. İşte burada. Birazdan çıkacağım. Sizle birlikte gideceğiz postaya. Postaneden bu evrağı göndereceğiz. Bulunduğunuz eyalette postayı göndereceğiniz bir yer olmayabilir. USCIS'in Amerika içerisinde belli bölgelerde belli şubeleri var diyeyim. Örnek veriyorum, ben Minnesota eyaletindeyim ama benim bu evrakların tamamını Arizona'daki bir şubeye göndermem gerek. Bana verilen adres orası. Size yine aşağıya linki bırakıyorum oraya. Hangi eyaletteyseniz hangi merkeze göndermeniz gerektiğini oradaki listeden bulabilirsiniz. Mesela ben gönderiyorum. Arizona'nın kendi zaten oraya gönderiyor. İşte Pennsylvania vardı yanılmıyorsam. Birkaç eyalet daha var bu merkeze gönderen. Bir de ben bu merkeze gönderiyorum. Siz de o yüzden herhangi bir yere göndermeyin. Sakın buna da dikkat edin. Göndereceğiniz adresi USCIS'in web sitesindeki o linke tıklayarak ve orada bulunduğunuz eyaletin hangi merkezdeki adrese gönderdiğini öğrenin. O notu alın, postaneye öyle gidin. Gelin şimdi topladığımız evrakları birlikte postaneye götürelim. Bunu postalayalım. Daha sonra da bekleyelim bakalım çalışma iznimiz ne kadar sürede gelecek, birlikte görelim. Postamızı göndermeye geldik dostlarım. USPS'ten gönderiyorsunuz. USPS Amerika'nın nasıl diyeyim resmi posta kuruluşu, şey gibi, PTT gibi. O yüzden USPS'ten gönderin. Zaten başka yerden gönderebilir misiniz bilmiyorum. Sistemde direkt USPS'ten postalayın diyorlar. Siz USPS'ten gönderin. Resmi kanal üzerinden gitsin. Girelim, bunu teslim edelim. Sonra çıkalım, fiyatı miyatı bakalım. Konuşalım onları da. Dosyanızı alın. Adresi de doğru alın. Hadi içeri girelim. Dosyamızı postalayalım. Evet dostlarım, gönderimimizi yaptık. Postamızı yolladık. Yaklaşık 9 dolar gibi bir ücret tuttu. Karşı tarafın göndereceği boş bir dosya gönderiyorum. O gönderimin ödemesini de yapıyorum onlara ki onlar bana evraklarımı gönderebilsinler diye. Onun ödemesini de birlikte yapıyorum. Onun ücretiyle birlikte 8 küsür dolar, 9 dolar gibi bir rakam tuttu. Zaten gönderim ücreti, benim dosyamı gönderişim birkaç dolarlık bir pul ücreti var sadece. Harici başka bir şey yok. Normal zarf gönderdiğim için öyle. Kargo olsa biraz daha yüksek fiyatlar tabii ki de zarf gönderiyorum. Çok cüzi bir miktarı var. Ama diğeriyle birlikte ödediğim için o biraz yüksek oluyor. Niyeyse onu biraz daha farklı kabul ediyorlar. O yüzden onun fiyatı diğerinden biraz değişik. Şimdi bekleyeceğiz birlikte. Bekleyeceğiz bakalım bizim çalışma iznimiz ne kadar sürede gelecek. Tabii bu arada takip de edeceğiz. Birlikte sürekli posta kutumuzu da kontrol edeceğiz. Arada evrak isteyecekler mi? Eksiğimiz var mı? Gediğimiz var mı? Bunu da birlikte göreceğiz tabii ki de. Benimle takip etmeye devam edin. Bana da şans dileyin. Daha önce 25-30 gün gibi bir sürede geldiğini zaten söylemiştim. Bakalım bu sefer kaç günde evrağımız elimize ulaşacağız. Kaç gün sonra çalışma iznimiz elimize ulaşacak. Zaten devam eden iznimiz olsa bile yine de bu izni bir an önce başvuruyoruz ki eksik kalmayalım. Yeniden başvuruyu yapmak için gecikmeyelim diye. Gelin birlikte bir göz atalım dostlarım. Şeyimiz gelmiş mi? Gelen giden var mı? Postamıza bakalım. Süreci beraber takip ediyoruz.
Bizim postalar böyle evlerin ortak noktasında, merkez posta burası. O yüzden mecbur buraya geliyoruz. Açık. Ah, anahtar arabada unuttum. Kaç gün oldu? Birkaç gün oldu. 4-5 gün oldu. Bakalım. Belki eksik bir şey göndermişizdir. Belge istiyorlardır. Evrak istiyorlardır. Ne var? Nedir bu? Bu başka bir şey. Daha gelmemiş. Daha bir şey yok. Bir şey gelmiş de onunla alakası yok. Evet, gelmemiş. 4-5 gün sonra check ettik. Birkaç gün sonra tekrar check edelim. Bakalım bir şey bulacak mıyız? Birlikte görelim. Postamızı kontrol edelim tekrardan. Bir şeyler gelmiş mi? Bu arada posta kutumu böyle arabayla kontrol ediyormuşum. O kadar uzakmış gibi düşünmeyin. Evden çıkıyorum. Çıkarken posta merkezime <laughs> uğruyorum. Oradan da çıkıp gidiyorum dışarıya. O yüzden hop, anahtarımızı da alalım. Nerede anahtarımız? Evet, burada. Kalemi düşürdük. Bakalım gelmiş mi? Bugün 8. gün. Evet. 7, 8, 8 olması lazım. 8. günümüz. Baktık. Evet. Bu nedir? Evet. Şöyle kapatayım. USCIS'ten iki tane zarfımız var. Bu iki zarfın ne olduğuna gelin evde bakalım, bu iki zarfımız neymiş. Galiba bildirim göndermişler. İki ayrı zarf. Acaba ne? Merak ettim ben de. Bir yere uğrayacağım, hemen eve geçeceğim, sonra birlikte bakalım orada. Yeniden selamlar dostlarım. Dediğim gibi iki tane posta aldım USCIS'ten. İkisi de oradan gelmiş. Şöyle zarfları zaten hemen parçaladım, merak ettiğim için hemen ne çıktığını içinden. Geldim. Kağıtları açtım. Bir tanesi benden aldıkları o ödemenin faturası. Bahsetmiştim başta da. Kabul ettikleri paranın faturası. Yani sizden 410 dolarınızı şu tarihte, şu hesaptan, şu sebepten dolayı, şu dosya numarası için bu parayı sizden aldık. 410 dolar. Bununla ilgili kategorileri falan açıklamış. Bir sürü bir şeyler açıklamış. Bunu kenara koyuyoruz. Diğer kağıda gelirsek eğer, arkası var mı? Arkasında da. Bana gönderdikleri kağıtta benden bir şeyler yapmamı istemişler. Bunu ilk başvurumda da istemişlerdi. Yine istemişler aynı şeyi. Başvuruyu benim yaptığımı sisteme girip onların bana verdiği dosya numarası ile sisteme girip doğrulamam gerekiyor. Bana demişler ki şu web sitesine gireceksin. Bak buraya yazayım. Senden de bunu isteyecek. Kuvvetle muhtemel. Bu web sitesine gireceksin. Orada yeni bir account oluşturacak. Bu account'ı oluştururken senden bilgiler isteyecek. İstedikleri bilgiler sosyal güvenlik numaranı isteyecek. Var mı veya yok, sen onu seçeceksin. İşte birkaç soru soracak. O sorular sana uygunsa, yani sorduğu soruların içinde sana uygun cevap varsa onu işaretleyeceksin. Yoksa eğer olmadığını söyleyen bir seçenek daha olacak. En altta o şıkların arasında onu işaretleyeceksin. Account'unu oluşturacaksın. Adres bilgilerini vesaireni bir sürü soru soracak tekrar. İşte güvenlik soruları soracak sana. 3 veya 4 tane.
İşte biliyorsun o seçenekler var ya, seçiyorsun işte ilkokul öğretmenimin adı. Oraya yazıyorsun işte ilk arabamın markası atıyorum. Oradaki seçeneklerden seçip onları güvenlik soruları olarak kendine oluşturacaksın. Sonra sana bu gönderdiği kağıtta receipt number olacak. O receipt number'ı orada dosya ekle seçeneği olacak. O dosya seçeneği ekle kısmına tıklayıp sağda seçenekler açılacak böyle profil isminin orada. O seçeneklerin içerisinde dosya ekle seçeneğine tıklayacaksın. Orada senden receipt number isteyecek. Bu receipt number'ı oraya gireceksin. Online case numaranı isteyecek. O numarayı da istediği yere yazıp doğum tarihini de yazıp onay vereceksin. Sürecini onaylamış olacaksın. Aslında bu şu olmuş oluyor. Sen bunlara bir adres gönderdin, bilgi gönderdin. Onlar da o adrese senin için evrak gönderdiler. İşlemin senin yaptığına, yani iletişimin ağın doğru olduğunu onaylamak için sisteme girip tık tık bu onayı verip işlemin devam etmesini sağlayacaksın. Kaç gün sonra geldi? Başvurumuzu yaptıktan 8. gündeyiz. Evet, 8 gün sonra. Şimdi işlemi yapacağım. Daha sonra bekleyeceğim ki sonuç ne olacak bakalım, çalışma izin belgemizi verecekler mi, gönderecekler mi? Bunu da zaten birlikte göreceğiz. Güzel haberle bu sefer karşınızdayım dostlarım. Çalışma iznimi aldım. Belgem elime ulaştı. Daha doğrusu kimliğim elime ulaştı. Ancak bu sefer 80 gün gibi bir süre, 75-80 gün arası gibi bir süre sürdü. Bir önceki sefer başvurumda ilk başvurum olmasına rağmen yaklaşık 25-30 gün arasında evraklarımı teslim almıştım. Ama bu sefer oldukça uzun sürdü. Hatta hiç beklemiyordum. Farkındaysanız birkaç kere posta kontrolünün videosunu da çektim arada sizler için. Bu sefer hiç beklemediğim bir anda bir postamı kontrol edeyim dedim. Bir baktım içerisinden çıktı. Her neyse sonuç olarak ulaştık. Önemli olan da bizim için buna ulaşabilmekti zaten. Zaten almamamız için bir sebep yoktu ama ben biraz başvuruyu geciktirmiştim. O sebeple biraz tedirgindim açıkçası. Çözümledik, çözüme kavuşturduk. Siz de eğer yeniden başvuru yapıyorsanız en az 3 ay kala başvurunuzu hemen yenileyin. Tavsiyem budur. Herhangi bir problem yaşamayın. Benim yaşamamış olmam yaşamayacağınız anlamına gelmiyor. O yüzden çok dikkatli olun rica ediyorum. Gecikmeden hemen vaktinden bir 3 ay önce hemen başvurunuzu yapın, atlatın. İşte veriliş tarihine bakalım. Birinci ayın 20'si olarak belgemizi aldık. Önümüzdeki sene 2024 için yani bu. Önümüzdeki sene birinci ayda, Ocak ayında 2025'te çalışma izni süremiz bitecek. Çalışma izin belgesi şöyle bir belge arkadaşlar. Şu bölgeleri kapattım. Kimlik numarası vesairesi olduğu için. Şöyle bir belge. Üzerinde gördüğünüz gibi fotoğrafımız basılı. İşte doğum tarihimiz, ne işe yaradığıyla ilgili ve şeyimiz var. İsmimiz, soy ismimiz. Böyle ilginç bir belge. Pembemsi bir rengi var. Böyle bir, daha doğrusu kimlik kartı. Böyle bir şey gönderiyorlar. Tabii bugüne kadar bana bunu kimse sormadı. Yani kimse demedi çalışma izin belgeni getir diye. Sosyal güvenlik numaramı veriyorum. İşte TC kimlik numarası gibi bir şey. Büyük ihtimalle oradan bunların tamamına ulaşabildikleri için bunu neden veriyorlar, bunu neden gönderiyorlar onu da maalesef bilmiyorum. Ama böyle bir kimliğimiz var. Hiçbir zaman sormadılar. Hep evde duruyor. Böyle renkli, ne diyor? United States of America Employment Authorization. Böyle bir kimlik dostlarım. Umuyorum çalışma iznine başvuran arkadaşlarım bir an önce bu kimliklerine kavuşur. Çünkü burada çalışma izniniz olmadan çalışırsanız kısa vadede belki sıkıntı yaşamazsınız ama uzun vadede vergiyle ilgili sorun çıkacağı için, vergiyle ilgili problemler de Amerika'da çok önemli olduğu için Başınıza sorun alabilirsiniz. Emin değilim, tahmini konuşuyorum. Evet dostlarım, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bunun gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.